Hemen şurada bir kapıyı ört. Şurada bir yıkan. Giysileri yıka. Enfeksiyon kapmayalım. Bir de yemek ama suyumuzu içelim. Yemek içelim tabii. Uykumuz geldi. Oh çok iyi. Neyse burayı bugünlük aşağıya bir salalım. Yukarıya çıkıp bir dinlenelim olmadı ya. Bir daha hiç sen susayıp duruyorsun. Çıkalım şöyle yukarıya. Tamam. Şu işaret düşmanın geldiğini gösteriyordu. Burada düşman N P C yok ya. Koş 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 koş. Koş. Koştuk mu da terliyoruz. Hemen şurayı barikatlayalım bir. Hemen. Sonra yatağa. Sonra yatağa. Hocam bir dakika bekle. Uyu. Evet.